Güzel arkadaşlar, şimdi bu fincanları her üçü de içeceğim. Sizin için YouTube'a atacağım ve bunları içip YouTube'a atacağım. Falcı anneye de, falcı anne karışık fallara da atarım ve bunları içiyorum sizin için her üçü de. Biliyorsun numaram oradadır, bana ulaşabilirsin. Her iki numaramda biri buradan yeni, biri de eski de falcı annenin de WhatsApp numaram oradadır, bana ulaşabilirsiniz. Sizin içindir bu. İsteyen kişiler özel baktırabilirim ve bakacağım Allah izin verirse. Bu 3 fincan, 4 fincan hatta size tepsime girmedi, sizin için içeceğim ve sizin için bakacağım. Şimdi kurşun isteyenler ve gerçekten doğurmayan kişiler, çocuk olmayan kişiler, onlar için dahi şima döküyorum. Kurşun nazar niyaz için döküyorum. Ve isteyen kişiler böyle klibini çekiyorum, onlara gönderiyorum. Ve isteyen fal özel de bakıyorum. Onlar su falı, tezbih falı, tarot falı, kahve falı, çay falı isteyen kişilerden böyle çekip hem onlara özel baktırmam. Yani bakıyorum, yorumluyorum. İstersen konuşarak, istersen de ses kaydı. Hangisini istiyorsanız arkadaşlar, bu sizin içindir, hepiniz içindir. Allah'ın izniyle umarım size şans getirir ve bunu içip size gönderiyorum. Falcı anne ve falcı anne karışık fallar için çekiyorum bunu şimdi size ve beni yalnız bırakmayın. Abone bolsuz parasız biliyorsun, ücretsizdir. Bana ulaşabilirsiniz. Hem Instagram'da hem TikTok'tan her yerden yazabilirsiniz.